Medet ya Resulallah, medet ya Sadat Ashab-ı Resulullah, medet ya Meşayihina. Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani medet. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Muharrem ayı mübarek ayı. Bunda büyük mükafatlar hasıl olmuş. Peygamberlere, evliyalara, sahabelere, onlara verilen şey bu Muharrem ayının Aşure günü oluyor daha fazla. Normalde Muharrem ayın başı Hicri yıl başı de Peygamber Efendimizin hicret ettiği zamandır, Mekke, Medine'ye ulaştığı zamandır galiba. O hicret esnasında Gâr-ı Sevr mağarasında Hazreti Ebu Bekir'le orada durdukları vakit o Nakşibendi evradını orada telkin etti. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a. Onun için bu tarikat, Nakşibendi tarikatı için de Müslümanlar soruyor, tarikat neye yarar? Birileri yani şey için fayda olsun diye, o imanımızı kuvvetlendirsin diye tarikat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşalım diye yoldur. O yol işte her dakika Peygamber Efendimizin huzurunda olalım diye bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Gâr-ı Hira'da bu şeyi telkin etti. Oradaki Nakşibendi meşayihlerine toplanıp onların ruhaniyetine telkini olduğu yolculuktur, vakittir. Onun için bu hem mühimdir insan, Müslümanlar için, hem imanımız için. Çünkü iman olmayınca İman fazla işe yaramıyor. Kurtarıyor insan kendini ama daha sonra zora düşebiliyor. İman en güzel şeydir Allah Azze ve Celle verdiği insana. Hidayet İslam'da, onun İslam birinci basamaktır. Daha ileri gitmek için bu yola zaten yol ayrı değildir, aynıdır. Yolun dışına çıkan başka insanlardır, başka fırkalardır. Fırkalar çıkınca onlara tarikat denmiyor, fırka diyor. Dalalet fırkaları diyor. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra başlamış. Hatta onun zamanında yalancı peygamberler çıkmış filan. Ondan sonra o iş tutmayınca böyle fırkalar çıkmış. Şeytanın tabi vesvesesi, şeytanın talimatıyla o fırkalar tarikat değildir. Tarikat şeriatın özüdür. Bahusus Nakşibendi tarikatı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'dan gelen bir yoldur. Çünkü o vakit mezhepler yoktu. Mezhep olmadığı için bütün sahabeler Peygamber Efendimizin gördüklerini yapar. Onlar her biri bir imamdı. Ama en yakın olan, Kur'an'da zikrolan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu. O yakınlık Peygamber Efendimizin sadrında, göğsünde olan ilmi Hazreti Ebu Bekir'e aktarıp ümmete ulaştırılmıştır. İşte bu tarikatın faydaları bunlardır. Tarikat cemaat değil. Cemaat fırkadır. Tarikat toplamadır. Toplansın diye insanlar. Yolu göstersin. Yoldan çıkmak fırka tefrik demek yani ayırmak demek. Onun için Tarikat bu Muharrem ayında da onun başlangıcı değil de hani gösterilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ruhaniyetlere bu Nakşibendi meşayihlerin, Nakşibendilerin ruhaniyetlerine gösterdiği ehemmiyet, gösterdiği yoldur. Mübarek bir vakittir, bir zamandır. Allah doğru yoldan ayırmasın. Fırkalara düşürmesin. 73 fırkadan değil de hak fırkasından olalım, haktan beraber olalım, yolda olalım, doğru yolda olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.